Sen ayrı klinedim, ben ayrı da. Yollar aşkımıza gölge düşürdü. Atlet geldi geçti bu sonbaharda. Yollar aşkımıza gölge düşürdü. Atlet geldi geçti bu sonbaharda. Yollar aşkımıza gölge düşürdü. Günleri, ayları, yılları saydım Bir tek seni sevdiğim o karardaydım Sen Leyla, ben Mecnun, olma Köller aşkımı da gölge düşürdü Sen Leyla, ben Mecnun, olma dolaydı Köller aşkımı da gölge düşürdü Aradığımız aşka gerçek duyguya